Taryonun öfkesi. Bölüm on sekiz. Burada benim neden durmam gerekiyor? Rift. Orası daha güvenli bölge. Burada yapabileceğim Dragonite gücünün ne kadar güçlü olduğunu anlamam lazım. Bu yüzden o yüzden bu gördüğün şeyler bir enerji sensörü. Üstüne çalışılan bir icat. Bunlar enerjini algılayacak. Dönüştüğün zaman enerjisinin ne kadar arttığını öğrenecekler. Şimdi Black D tak. Dragon Black D sana Dragon formasyonuna geçiş sağlayacak. Bir de demek bunu yapabilirsin diyor. Vay be, bu kadar enerji hiç yılamadı aletlerim. Nasıl yani? Kuzen, daha fazla bir güç var. Dragonite gücü değiş, gizemli bir güçtür. Algılanması zordur. Evet işte ya. Ya. Kendimi biraz tuhaf hissediyorum. Sanki sırtımda bir şey mi var? Rift. Kanatların var. Hem de ejderha kanadı. Bu ne be? Layla, gördün mü gördün mü? Rift, Dragonite formun, formun bu mu? Ben buna kısaca Dragon Rift diyeceğim. Rift, Dragonite ejderha kuyruğun var mı? Ağzına ne, ha, ne tür alev püskürüyorsun? Buz mu, ateş mi, toprak mı? Beren, sinirimi bozma. Ciddi ciddi ejderhaya dönüşeceğim birazdan. Rift. Oha. Ne oldu? Sorun ne? Rift'te ne sorun var ki? Bilmiyorum ama çok aşırı enerjisi var. Bu kadar Dragonite enerjisi nereden geliyor? Doğru. Haklısın. Bu kadar enerji nereden geliyor? Rift ne yiyor ki? Hiç normal yediklerini yiyebilir ama bir Dragonite'in Rift'teki güç çok fazla. Sürekli artıyor. Sanki sonsuz bir enerji. Nasıl yani? Sonsuz enerji. Sonsuz enerji. Rift enerji üretiyor. Dragonite'den enerji ürettiğini hiçbir zaman bilmiyordum. Dragonite'den enerji üretmezler. Sadece kendi elementlerine göre davranırlar. Ve yani Rift bir Dragonite Alex Destroyer'ın soyundan gelebileceğini düşünüyorum. O, o kim? Rift'in babası mı? Onun büyük bir atası. Dragon onun nereden bildin ya? Tam attım kafadan. Beren, sinirimi bozma. Tamam tamam. Dragonite Destroyer Destroyer Dragonite Energy Lord duydu. Rift, enerji kontrol edebiliyor musun? Ne oldu bilmiyorum ama bileklik çok aşırı yükleniyor.
Çıkarmayı dene. Olmuyor. Bir şey yaramıyor. Ha. Burada ne oldu? Rift, bu sen misin? Dragonite'e dönüşmüşsün. Kalk. Ne oldu ki? Rift Dragonite'e mi dönüştü? Bu ne be? Evet, beni arkana sak. Lila beni arkana sakla. Beni bu keser. Sana şaka yaptım. Bütün özgünüm Rift. Ya. Hareket etmeyin. Şu Dragonite zihniyle, zihni insan zihniyle birleşmiş olamaz. Ya bize saldırmaya kalkarsa? Saldırsın, ona su ateş ederim. Ee, bize ne oldu be? Denen sensörleri nerede? Eyvah, yok olmuşlar. Onları bulmak için dört gün kazmıştım. Çocuklar iyi misiniz? Rift? Ben rüya mı görüyorum yoksa kafamı kırdı. Kafamı bir taşa mı çarptım? E, Rift sen Dragonite değilsin. Normal Rift'sin. Bileklik hala sende. Nasıl oluyor ki? Doğru. Haklısın. Cidden mi? <laughs> Bu, bu Rift ise bu Rift ise diğeri Dragonite Destroyer Omega mı? Dragonite Destroyer. Rift'in S. Rift. Of. Dragonite'lerin son varisi. Ben Dragonite Ellipse Destroyer. Senin büyük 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 atan. Rift'in genlerini kimden aldığı belli.
Ciddilermiş.
Burada bizim ne işimiz var? Burası neresi? Burası benim, bu bir zihinsel hafıza. Zihninizle bağlıyım. Şu anda
Öcü canavarı gerçekmiş.
kral derin bir uykudasınız.
Ve onu yenemedik.
Burada bizim ne işimiz var? Büyük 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 baba. Büyük baba desen sadece şaşarım Baron. Aman. Rift. Sizi buraya getirmemin bir sebebi vardı. Yıllar önce Dragonite Destroyer adı verilen Tyron, senin şu karanlık dediğin Destroyer benim atalarımızdan öncesidir. Rift çok güçlü bir Dragonite'in soyundan. Heh. Uzun zaman önce Dark Core Dragonite'lerin eviydi. Yani bizim gez boyutumuzdu. Gorm dokuz boyuttan oluşur. dokuz boyut mu? Her bir dokuz boyut. Biz, biz dokuzundan ilk, ilk diyardayız. Yıllar önce Dark Core Dragonite'lerin eviydi. Orada çok güçlü bir enerjimiz vardı. Biz Terax'ın dediği en eski şey.
Nexus. Gorm'daki enerji kodu. Doğru dedin. Nexus Dragonitlerin enerjisi, yani bizim enerjimiz. Ama ikiz kardeşim Derax Destroyer Derax Destroyer namı değer dostum. Derax Derax'la aynı soydan geldik. O da kardeşim arasında büyük bir savaş çıkmıştı. Nexus'u kötü amaçlarla kullanmak istiyordu. Nexus'u kötü amaçlarla karanlığı var ettin. Nexus'un ters tarafını. Nexus'un ters tarafıyla nihai kötülüklerini gerçekleştirdi. Ama biz Dragonitler onu durdurup kaçtık. Diyarımızdan terk etmek zorunda kaldık. Ama gerçek Nexus'u korumaya başardık. Onu da sonra bu boyutu bulduk. Gorm'u. Gorm'un yaşayan varlıklar yarattık. Kendi D N A enerji kodlarımızda. Gormitileri. Yani sizleri. İlk yarattıklarımız ışıktı. Ondan sonra diğer ışıktaki kodu kullanarak diğer elementleri yarattık. Ondan sonra da Gorm'da tüm elementler, element enerjileri Nexus'tur. Nexus olmazsa element olmaz. Derax'ın istediği şey Nexus. Nexus, Nexus'la ne alakası olur ki? Çünkü sen Nexus'a bağlısın. Sen ne, sen doğduğun zaman Nexus'un güçleri bir kısmı sana geçti. Sen Nexus, Nexus. Peki ya Nexus hangisinden geliyor? Dragonit yazıtlarına göre eski bir enerjiden. Adı basit. Nexus Dragonite'i Alexas Destroyer. Benim en eski ilk Dragonit atam. Dragonite Destroyer mi? Bu o sadece bir sana sanıyordum. Nexus sakladık ama sadece onu Rift bulabilir. Nexus'taki nihai gücü istiyor. Ve tek istediği şey bu da değil. Tüm evrenleri yok etmek. Bütün boyutları ve evrenleri yok ederse bütün Gorm'un havaya uçurur. Bu çok şaşırtıcı. Hepiniz içinde Nexus var. Rift gücünün enerjisini. O hındiye sesi kim çıkardı?
<laughs> Sıkıntıdan uyuyakalmış. Kayılmışlar. Benim ahmak kuzenim. Kusura bakma Dragonite Destroyer. Bir şey değil. Bir şey sor. Dragonite Rift Nexus'u bulmalı. Tüm Gorm'un kaderi senin elinde artık. Bir şey değil. Büyük baba. Dragonite gücünü koru. Ve kendi en üstün Dragonite. Sen en üstün Dragonite'sin. Peki ya Deraxius, Derax'ı nasıl yeneceğim? Bir gün anlayacaksın. Ee, bize ne oldu böyle? Aletlerim güvende. Ya! Bir enerji patlaması. Dediği gibi enerjiden derin uyku. Tamam, enerji bizi derin uyku uyandırdı. Bileklik içindeki şifreyi gösterdi galiba.
Yarışması kırkıncı Çocuklar, doğayı seviyorum, çevreme iyi bakıyorum temasıyla
Öncelikle Işık Krallığı'nı kurtarmalıyız galiba. Hayır. Işık Krallığı'ndan daha büyük tehlikemiz var. Derax'ı ilk öncelikle Işık Krallığı'na haklısın. Işık Krallığı'nı açmalıyız. Ondan sonra Nexus'u bulmalıyız.
Ziyaret edebilirsiniz.
Haklısınız.
Neden musluklarınız için
Güçlerimi ciddi anlamda kontrol etmeliyim.
şu her gün
Sizden uzaklaşsam daha iyi olacak.
hijyeni sağlayın.
Rift, Dragonite Destroyer'in dediğini hatırlasana. Voidus senin peşinde peşinde. Sizi daha fazla tehlikeye atamam.
Kurumaya bırakın.
Benim de gitmem lazım.
Eviniz için Ace'yi seçin.
Ben onun yanında Rift, ben de seninle geleceğim.
Bağışıklık.
Destek yardım lazım olabilir.
İçindeki probiyotikler senin bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur.
Tamam.
İçeyim o zaman ben bunu.
Siz diğerleriniz Işık Krallığı'na gideceksiniz.
İçin bağışıklığınızı destekleyin.
Tamamdır. Ben de geliyorum Rift.
Çocuk devam sütüyle beslenen.
Evet, senin Işık Krallığı'na gitmen lazım. Haklı.
Dans eden.
Tamam.
Beşi bir arada içerikli bebelak.
Çabuk olmalıyız galiba. Bir fikrim varmış gibi. Dragonitlerin diğer Dragonit güçlerini kontrol altına almam lazım. Dragonitleri Dragonite'e dönüşmek istiyorsam gerçek gücümü serbest bırakmalıyım.
Bilişsel gelişimi bebelak.
Sakın yap efsaneler. Bunu nasıl yapabilirim? Bazı efsaneler Dragonitlerin Feraxas Lav'ı senin yaşıtlarındaki Dragonitlerin Draxas Lav'larında atladıklarını duymuştum. Oranın enerji, Dragonite enerjisi seni Dragonite formasyonuna geçirebilirmiş. Her tür element kombinasyonuna dönüşme kombinasyonun var. Tamam. Acele etmeliyiz. Orası nerede? Buz krallığına kadar gitmeliyiz.
Süt paketlerinde.
Tamam. Süper canavarlarla gidebiliriz. Anlaşıldı. Çift. Merak etme ki. Daima geri döneceğim.
Midem fena oldu ya. Evet, Afyon yolcusuna döndün. Ta buz kralından Ateş kralına gitmiş gibi oldum. Görüşürüz prensim. Görüşürüz leydim. Tamam, hemen gidelim. Fanya, sen de ateş ordusu hazırla. Bana emir vermen gerekmiyor. Tamam. Son.